Takımda iki tane dahi olduğunu bilmiyordum. Gerçek dahi kimmiş görecek. Hayvanların çok ilkeldi. Aa, onlarda da mı sova var? Biriniz gözünü çalabilir mi? Ne var ya? Ne kaydettiğini merak ediyorum. Birkaç genetik modifikasyonla hayvanların daha da güçlenebilir Skye. Ne? Bu doğaya ters mi olur? Aa, çok pardon. Aldınız mı teknik desteği? Gurur tablosu. Aa, sahi mi? Çantada keklik. Aa, havalı çocuğun kafası da çalışıyormuş. Sevindim. Üzgünüm minik fare. Teknoloji becerikli ellerde can bulur. Ve el elden üstündür. Aynı şeyi yapıp farklı sonuç alamayız. Orman kızı düştü. Vay be, çok acayip. Brimstone! Bu muhteşemdi. Neden kimse verdiğim nabız monitörlerini takmıyor? Tek amacım veri toplamaktı. Hemen çılgın profesör muamelesi yaptınız. Sakin. Ben her şeyi düşündüm. Sonuçlar daha iyi görünüyor. Kazanacağımızı öngörmüştüm. Boyutlar arasında gezip duran herif tuzaklarımdan birinin içine ışınlanacak. Çok havalı ve sakinsin Skye. Neredeyse kıskanacağım. Odaklandığım iyi oldu. Sizi bir dahakine pergelle yeneceğim. <laughs> Çan eğrisinden bu mu çıktı? Pekala. Son 6 göreve dair verileri derledim. Okudunuz değil mi? Okumadınız mı? Of, kimse mi okumadı ya? Cihazlarımı istememen normal Reyna. Bu halinde de dehşetsin zaten. Buranın döneri daha iyiymiş. Silahlar sadece bir araç. Boş boş ateş etmek olmaz. Düşünmeniz lazım. Affedersin. Laboratuvarımdaki kondansatör kabloları yine kaybolmuş Cypher. Aldığın yere koyarsan çok sevinirim. O bridge bende. Telaşlanmayın. Ölseniz de ben hafızalarınızın yedeğini aldım. Şaka şaka almadım. Yoksa aldım mı? Şu sahtekarlar teknolojimi yenebileceklerini mi sanıyor? Denesinler bakalım. Hepsi mi öldü? Yapmam gereken testler vardı ama. TRT'de ölmezsin şimdi. Ya Cypher, ev yapımı cihazların çok tatlı. Ben de anaokulundayken böyle şeyler yapardım. Boyut gezginine dikkat edin. Hadi şu savaşın bir kritiğini yapalım. Hı? Yapmayalım mı? Denedin. Sağlıklı düşünemiyordun. Bu herkes için en iyisi. Sinirlerini boz Reis. En iyi yaptığın şey bu. Düşünsenize. Şimdi ölüyormuşum. Şu benim reaktör soğutucuyu alsan keşke Breach. Ha, kolların aşırı ısınırsa mesuliyet kabul etmem ama. Ah, gitti taret. Herkes formunun zirvesinde. Şok olacak bir durum yok. Gurur tablosu. Herkesin aleti çalışıyor mu? 2 kere kontrol edin lütfen. Ölürsem çok üzülmeyin. Sizi tanımak güzeldi.
Bu arada dosyalarımı da silin. Karşıdaki reis hurdaları bantlamış, adına teknoloji diyor. Kendini havaya uçurmamış olması mucize. Yöntemlerini gözden geçirseler iyi olur. Karşıda Skye var ancak korkmayın. Robotlarım onun hayvanlarını havada karada yener. Sarmal bombalar tamam. Katil robotlar tamam. <laughs> Korkmayın canım. Ben söylemeden öldürmezler. Aa, sahi mi? Siz fazla düşünmeyin. O benim işim. Bu savaş alanında gördüğünüz her şeyi ben kurdum. Bazıları bizi öldürebilir, evet. Peki pişman mıyım? Hayır. O hayalet olan bende. Şimdi biraz ölçüm yapalım. Reyna sürekli peşimdeymiş gibi hissediyorum. Başka böyle hisseden var mı? Yok mu? Bir tek ben miyim? Ne tarafa gitsek? Geçmiş verilere bir bakalım. Peki. Bize yolu göster Skye. Bugünkü testleri yapalım mı Viper? Yanlış anlama da biraz agresif gibisin. Bize benziyorlar. Ama biz olabilirler mi? Kafamda deli sorular. Ölmeyin. Yapamayacak gibi olursanız bana sorun. Bu sonucu kim bilebilirdi ki? Aa, doğru. Ben biliyordum. Dengimiz değiller. Ah Brimstone'a. Ekranın donmamış. Kilitli sadece. Ayrıca internet de gitmedi. Sen şifreyi girmemişsin. Botlarıma güvenebilirsiniz. Bir kerecik arıza yaptılar. O arkadaş da kopan parmağını hiç aramadı yani. Bilirsin normalde hiç susmam. Ama benim bile dilim tutuldu Viper. Pekala Skye. Bizi avantajlı bir konuma götür. Gerisi bende. Bilgi paylaşmaya devam Cypher. Her veri noktası kritik. Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz. Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test yapacağız. Avantajı yakaladık mı gerisi yokuş aşağı. Soğukkanlı olursak onları hala yenebiliriz. Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam? Viper da burada. Böyle bir zekanın dünyaya çok faydası olabilirdi. Ama bence emeklilik vakti geldi. Biraz akıl. Onlara her ağzın dibi aynı galiba. <laughs> Viper'ları ne kadar da nefret dolu. Sağlıklı düşünmesi mümkün değil. Sarmal bomba çıktı. Bu son tur. Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın. Taktikleri olsa analiz edeceğim ama... Yok. Şok olacak bir durum yok. Stres yapacak bir durum yok. Bakın bana. Siz ne diyordunuz? Pamuk gibiyim. Savunmaları biraz... Bu son tur. Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın. Brimstone'larını öldürmek de insanın moralini bozuyor. Ama ne yapacaksın? Her zamanki gibi işe yarayacağını biliyordum. Tıkır tıkır. Ah gitti taret. Sıkıntı oldu herhalde. Evet, biz temiz çalışırız. <laughs> Reis, arkadaşım. Tek bir conta bile eksik çıkarsa senden bilirim. Bir daha da atölyeme giremezsin. Zavallı gözcü robotum ya. Zamanında savunma sistemi önerimi kabul etselerdi şimdi burada olmazdık.
Neyse, iş yine başa düştü. Ah! Güzel. Pijamaları çekmeye bir adım daha yaklaştım. Değişken silindi. Tarete de ölmezsin şimdi. Of, bu işte tamam. Şimdi aslında ben burayı indirsem indiririm. Köşelere dikkat. Bu bayat taktiklerle bir yere kadar tabii. Aa, bitiyor mu? Schön, sehr schön. Evet, herkes eline birer test tüpü alsın. Örnekleri topluyoruz ve buradan hemen çıkıyoruz. İşte böyle. Kodlarını çözmeye başladık. Tamam Reis. Müdahalen bir şeyleri iyileştirmiş olabilir. Eline sağlık. Şunu kazanalım. Bütün tamir işleriniz benden. Sıkıntı oldu herhalde. Hah, kim daha zekiymiş gördük. <laughs> Şayze. Sage nerede ya? İsterseniz Spike'a bir de ayak takayım. Kusursuz. Biz satranç oynuyoruz. Onlar dama. Yok yok, bu icatlar size gelmez. Güzel. Analiz edelim. Geliştirelim. Reis, dikkatli ol. Bu taktik tutmadı. Arkamızı kolla Brimstone. Saha deneyine başlayalım. Taktik mermiden üstündür. Ona göre. Dahi diye yazılır, dahi diye okunur. Botlarımı seviyorum. GERİ SAYIM BAŞLADI. Üstün zeka savaş kazandırır. Ben de üstün zekalı olduğuma göre... Geliyor. Kaçın bence. O Killjoy'un numaralarını biliyorum. O da benimkileri tabii. Sonunda gerçek bir rakip. Alan savunmakta oldukça iyiyimdir. Siz bana köşeleri tutun yeter. <laughs> Kafaları bayağı yandı. Devrelerin kokusu geliyor.
Egal was so geschieht, schön, dass es dich gibt. Ja, du bleibst, du bleibst, du bleibst.